Arkadaşlar herkese merhabalar. Sönmez Pamuklu Sanayi Anonim Şirketi çok fazla soruldu. Ee, işin açıkçası Endeks otuz ve Endeks elli dışında çok fazla YouTube katıl hariç hisse senedi bakmak istemiyorum. Burada tüm uyarılarıma rağmen arkadaşlar bakın şurada demiştim. Ee, YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Burada trendin kırıldığını, e, artık buraların bir satış fırsatı olduğunu, buradaki trendin e, birileri alın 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 demesine rağmen bakın şuraların bir satış fırsatı olduğunu, asıl olanın trend olduğunu bakın şu aralıkta konuşmuştuk arkadaşlar. Burada fiyat geldi aşağıya doğru ve trend yapısında bir değişiklik olmadan veya iyi bir bilanço yapısı görmeden bu tarafta çok fazla acele edecek bir şeyin olmadığını konuşmuştuk. Onun dışında Sönmez Pamuklu tarafında da arkadaşlar bakın üç aşağı beş yukarı söylüyorum. Şuralardan yetmiş liralara kadar bir trend oluştu. Buradaki trendi de e, ben buradaki trend oluşmadan YouTube kanalımda söylemiştim. YouTube kanalımda e, oranında videosunu bulabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan e, Sönmez Pamuklu tarafından Fire'ye döndüğümüz zaman halka açıklık oranı arkadaşlar şirketin gerçekten çok iyi. Benim en çok beğendiğim yan halka açıklık oranı Sönmez Pamuklu tarafından yüzde dört nokta on iki. Fiyat kazanç oranı yetmiş sekiz sıfır yedi, tekstil giyim eşyası ve deride otuz sıfır sekiz, imalat sanayinde yirmi yedi on dokuz. Ben fiyat kazanç oranlarıyla çok fazla ilgilenmiyorum. Piyasa değeri, defter değeri benim için önemli. Ee, Sönmez Pamuklu'nun an itibariyle bir on sekiz, tekstil giyim eşya ve deride bir sıfır altı, imalatta bir elli dokuz. Şimdi bu e, birazcık daha yüksekti. Finansallara dönüp bilançoya baktığım zaman e, şurada görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. Bakın. bir buçuk milyar liradan beş milyar sekiz yüz yirmi dört milyon liraya çıkmış. Burası nedir? Öz kaynaklar. Öz kaynaklar fiyatın içinde mi değil mi? Bütün mesele bu arkadaşlar. Ee, buradan dönersiniz, gelir tablosuna bakarsınız. Gelir tablosunda satışlarda büyük bir değişiklik var mı? Çeyreklik satış trendinde büyük bir değişiklik yok. Esas faaliyet karında bir değişiklik var mı? Esas faaliyet karında da bir değişiklik yok. E, bilanço gerçekten güzel bir artış vermiş. E, burada önemli olan nedir? Fiyatın içinde mi değil mi? Şimdi asıl olan neydi arkadaşlar? Asıl olan trend. Trend yapımıza bakıyoruz. Bakın alçak tepeler, alçak dipler. Trend geliyor. Bakın alçak tepeler, alçak dipler. Şurada bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Görüyor musunuz? Bakın şurası bir ara trend mi? Hayır değil. Burayı daha önce söylemiştim. Burası bir konsolidasyon. Burası ya aşağı ya yukarı kırılacak arkadaşlar. Burayı nasıl takip edebilirsiniz? Dönersiniz şurada. En çok temas eden alanları, buradaki çizgileri boşuna çizmiyoruz. Bakın alırsınız. Şurası kırıldığı zaman bak şurada bir satarsın. Üstünde tekrar trende dahil olursun. Veya şuradaki pullback'te dönersin, altında stop olursun. Dönersin.
Burası kırıldıktan sonra arkadaşlar ne demiştik? Şuradaki range boyu kadar aşağıya doğru burada bir hareket devam eder. Bakın teknik analiz. Buradaki range boyunu çizersin. üç aşağı beş yukarı. Şuradan mıknatısımızı açalım arkadaşlar. üç aşağı beş yukarı şöyle alalım. Şuraya bir pull bekleyelim. Döneriz arkadaşlar. üç aşağı beş yukarı bakın. Buradaki formasyon ne oldu? Şuradaki range yatay birikme alanı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada bir trend değil, buranın bir e, yatay birikme alanı olduğunu o zaman, konsolidasyon olduğunu o zaman konuşmuştuk. Ne oldu arkadaşlar? Buradan aşağıya doğru bir tepki aldı. Burası yukarıya da kırılabilirdi bu arada. Bakın şuradaki konsolidasyon. Burada ya mal toplanır ya mal dağıtılır. Bakın döndü. Nereye kadar? Alıcı nerede geldi arkadaşlar? Görüyor musunuz? Bakın. Teknik analiz, teknik analiz diyoruz ya. Bakın teknik analiz arkadaşlar. Öyle affedersiniz bazı arkadaşlar gibi üfür üfür ipedis bu işler olmuyor. Bakın tepeler alçalıyor. Dipler alçalıyor arkadaşlar. Şurada ne yapıyoruz yine? Bakın, alçak tepeler, alçak dipler. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada iki tane alternatif var. Bir, dersin ki kardeşim range aralığı e, hedefine geldi. Artık piyasa değeri, defter değeri de bir. E, ya buralar beni bozmaz. Şuranın altında hatta gerekirse stop olurum. Alabiliriz. İki tane önemli olan ne arkadaşlar? İki tane noktaya değmesi. Burayı bir kanal olarak alırsın. Dersin ki buranın altında ben stoplar çıkarım. Bu birinci alternatif. İkinci alternatif, ben burada para şurayı kırdırsın altmış yirmi beşin üstünde. Ben paranın peşine takılayım. altmış yirmi beşin paranın peşine takılayım. Ee, bunlar artık burada para karar takdir sizindir. Ben Sönmez Pamuklu tarafında artık piyasa değeri, defter değeri bir. E, halka açıklık oranında yüzde dört nokta on iki. Amerikan doları bazında da döner baktığımız zaman şurada arkadaşlar üç aylıklara dönüp baktığımız zaman artık buralar bakın daha önce kırılan e, direnç bölgeleri, burayı ne kırdırıyor? Para kırdırıyor. Burası da dolar bazlı önemli maliyetlenme bölgeleri. Bakın şurada önemli maliyetlenme bölgeleri arkadaşlar. Şuraya da sağa doğru uzatırız. Artık bakın şurası nedir? Bak gelmiş buraya direnç olmuş. Gelmiş burayı kırmış. Geldi bak şurada yine bir pivot nokta. Dersin ki ben buranın üzerinde artık burası benim için önemli bir maliyetlenme bölgesi. Koordinat olarak söylüyorum arkadaşlar. Buraya da bir dolar on iki sentle bir dolar yirmi altı sent.
Abi benim artık tamam yani e, bazı arkadaşların dediği seviyeler var ya, işte düştükçe alıyoruz, <laughs> düştükçe alıyoruz. Ya buralar beni rahatsız etmez denecek seviyeler artık arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Sönmez Pamuklu tarafında. Dediğim gibi arkadaşlar bakın buradan artık hani e, düştükçe alıyoruz denilen yerler vardır ya arkadaşlar. İşte bak burada mesela Türk lirası bazında dönmüştür. Oradaki range'i tamamlamıştır. Aşağı koy. Yukarıda koyabilirdi arkadaşlar ama orada range aşağıya koyduğu anda, bak range aşağıya koyduğu anda çıkmasını bileceksiniz arkadaşlar. Bakın fiyatla inatlaşmayacaksınız. Fiyatla inatlaşan, inatlaştığımız zaman burada ne oluyor? Maalesef sıkıntı oluyor. Şurası sağa doğru uzat dediğimiz zaman bakın arkadaşlar şurası e, bir direnç noktasıdır benim için artık. Bakın şurada bir trend oluşturmaya çalıştı. Ben burayı böyle aldım. Sen farklı türlü alırsın. Dersin ki kardeşim yok orası öyle değil böyle. Hatta bak ben şöyle temas ettirdim dersin. Bak şöyle bir alternatif çekersin. Buralar artık dersin ben buralardan artık alıyorum. Şuralar benim için fiyat gelirse şuranın bak bir, iki döndü. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı trend kitlesini aldı. Burada ben gidiyorum dedi. Ne yaptı arkadaşlar? İçeriye yeni insanlar aldı. Döndü aşağıya kırdı. Ee, döner dersin ki kardeşim artık ben orta vade için benim için buralar önemli maliyetlenme bölgeleri. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bakın şuradan beri birileri alın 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 diyor. Ee, burada artık şuradaki konsolidasyonla aşağıya doğru koydu. Bak bu, bu şu demek değil. Fiyat artık daha fazla buradan aşağılara gelmez. Benim öyle bir iddiam yok arkadaşlar. Benim burada amacım dip tepe aramak değil. Burada amacım neydi arkadaşlar? Uygun fiyatlı mal almaya çalışmak. Artık buralar dediğim gibi orta vade için benim için önemli noktalardır. Şu bölge bakın satıcılı bir bölge olarak karşıma çıkacaktır. Şurada video izlenir, altına yorum gelirse fiyat da yukarılara giderse şu taraflarda dört saatliklerde oluşan bir yönlü order bloklarımız var. Bunlara da elimizden geldiğince bakmaya çalışırız. Tekrar market tarafında nerede bir satıcı gelecek gelmeyecek bakarız. Ha, burası orta vadede bir fincan şöyle döner genişte bir çanak alır, bir boy daha yukarı atar atmaz, bunları göreceğiz arkadaşlar. Fakat dediğim gibi yüzde dört halka açıklık oranı olan bir şirket, fiyat gerçekten fena değil. Ben de bu arada bir lot yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben de artık ufak ufak hani buralardan alınır alınmaz dönüp bakacağım. Dediğim gibi aşağıya gitmez, öyle bir iddiam yok arkadaşlar. Bu artık borsa buradan sonra sabır işidir. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı şuralarda birilerinin vasıtasıyla mallar dönecek artık. Belki buralarda toplayacak, belki aşağılarda toplayacak. O onun sorunu. Ben burada risk yönetimi, para yönetimi yaparım. Artık haftada bir bütçe ayırırım. Derim ki kardeşim buralarda ben işte atıyorum haftada on tane, yirmi tane, otuz tane, kırk tane, elli tane. Herkesin bir bütçesi vardır. Ben artık paçalda bir fiyat yapacağım. Orada bir şey söylemiştim. Hatırlayanlar var mı arkadaşlar bakın. Bazı arkadaşlar vardı orada. Anlatıp duruyordu bir şeyler. Ee, o olacak, bu olacak diye.
Bakın şuradayken fiyat demiştim ki üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamadan çok uzak kaldık. üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalama takip edilmeli. Bakın şurada söylemiştim arkadaşlar, kırk bir liraydı üç yüz yetmiş yedi ama fiyat yüz seksen yüz doksan liralardaydı. Döndü. Bakın bunlar öpüştü arkadaşlar. üç yüz yetmiş yedi ama bakın artık fiyat yukarıya doğru gittikçe ne oluyor? Direnç oluyor. Bakın üç yüz yetmiş yedi E M A görüyor musunuz? Sen burada şey de diyebilirsin. Kardeşim ben onunla bununla ilgilenmiyorum. Ee, valla bu da mantıklı. üç yüz yetmiş yedi E M A'nın üzerine atarsa günlük kapanışlarda alırım. Altında günlük kapanışlarda stop olurum. Tabii bütün paramla değil arkadaşlar. Bakın bütün paranızla hiçbir hisse senedinde iş yapmayın. Ee, burada üç yüz yetmiş yedi E M A'nın üzerine günlük attığı zaman buraya para kırdıracak. Ben üç yüz yetmiş yedi E M A'nın üzerinde buradaki trendi elimden geldiğince takip etmeye çalışırım. Bu da bir stratejidir. Burada dediğim gibi arkadaşlar para, karar, takdir sizin. Orta uzun vade için dediğim gibi ben şuradaki range aşağı veya yukarı koyacak, onu bekliyordum. Maalesef aşağıya koydu arkadaşlar. Şuradaki yapı konsolidasyon alanı. Burası bir boyda aşağı attı. Burada ne oldu arkadaşlar? Döndü bakın aşağılardan tekrar kırk dokuz liralardan alıcı geldi. E, aşağılarda bakın şuranın trend kitlesi alınmadı, almak isteyebilir. Şuranın trend kitlesi alınmadı, almak isteyebilir. Üstüne basa basa söylüyorum, aşağıları inme, inmez. Artık buralar dip, öyle bir iddiam yok. Ee, umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.